أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Sadakallahul azim. Evet, çok kıymetli dinleyiciler, çok kıymetli Kur'an okuyan değerli kardeşlerim, büyüklerim. Öncelikle hepinizden Allah razı olsun. Kanalımıza girip sohbetleri dinleyip Kur'an-ı Kerim eğitimlerimize önem verdiğiniz için ve çevrenizde Kur'an-ı Kerim öğrenmeyi hala imkan bulamamış, yaşı 30, 40, 50'ye ulaşmış kardeşlerimize de vesile olmanızı temenni ediyorum.
Değerli kardeşim, bak burada bir kanal var. Bu kanal Kur'an öğretiyorum setiyle Kur'an öğreniyorum seti var. Burada günde 10 dakika 15 dakika ayırarak bu kanalı izleyerek Kur'an-ı Kerim'e geçme durumun var. Eksiklerini giderebilirsin. Kur'an-ı Kerim'e geçmek imkansız değil diyerek efendim çevremize de faydalı olalım kıymetli kardeşlerim. Bizim vesilemiz ile bir kişi Kur'an-ı Kerim'e geçse ve o kişiye biz vesile olduğumuz için o kardeşimiz de ömrü boyunca 30-40 hatim yapsa ve hayatı da değişmiş olsa Kur'an'ı anlayarak, hem Arapçasını okuyor bu kardeşimiz, örnek veriyoruz, hem mealini okuyor. Hayatında yanlışlar varsa bu yanlışları gideriyor. Bu minvalde de efendim hayatı değişiyor. Kötü alışkanlıkları bırakıyor. Eşine, çocuklarına, çevresine yanlış davranışlar var ise Allah muhafaza ki ailemizi ve çevremizi her türlü şerden Rabbimiz muhafaza eylesin. Ve ailemizi ve çevremize karşı da en güzel şekilde bizleri davrananlardan eylesin. Peygamberimiz buyuruyor ya, eşlerinize, ailenize güzel davranın, iyilik yapın. Ailesine karşı en fazla güzel davranan, en güzel şekilde iyilik yapan da benim buyuruyor. Bu manada değerli kardeşlerim, bu Kur'an-ı Kerim bize ışıktır, nurdur, hidayettir, fazilettir. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i sevdiğimiz kadar da hayatımıza uygulamaya gayret edelim. Şimdi ben Aşrı Şerif'i okudum. Açıklamamı yapmaya çalışıyorum. Sizler de Aşrı Şerif okurken nerelerde hata yapıyorsunuz onu değerlendireceğiz. Ve sizlerden istirhamım videoyu sonuna kadar izlemeniz ve Facebook'ta, WhatsApp'ta, durumlarda çevrenize bu videoyu paylaşmanız. Belki bu vesileyle bir kardeşimiz hayatı değişecek. Bundan daha güzel ne olabilir? Ne kadar boş şeyler paylaşıyoruz. Dolu şey de paylaşıyorsunuz mutlaka da. İnanın hayatınızda yaptığınız en doğru davranış olacak eğer bu videoyu paylaşırsanız. Şimdi burada sadece bu video değil, diğer videolarımızı da izleyerek efendim bir farkındalık yapmak istiyoruz. Sohbetlerimiz var. Eksik hata arayarak dinlemeyelim bir şeyi. Daha çok ne alabilirim? Hani o sohbetlerimiz çok profesyonel değil ama içten ve samimi sohbetler kıymetli kardeşlerim. Bu manada tekrar okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın harflere nasıl dikkat çekiyorum. Her birini kalını kalın, inceyi ince okumaya çalışıyorum. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz peltek ve iz kâle ib. Bakın kalkale. İbrahim Rabbic. Rabbic demeyeceğiz. Rabbic yumuşak. Rabbic'al ayna. Güzel gene. Al diye ayna da aşırı baskı yapmayın. Rabbic'al hazel. Hazel değil mesela. Hazel belede aminen. Bak aminen ve İdgam ma'al gunne nakıs. Aminen vecnubni ve beniyye en na'budel asnam. Evet. Ve beniyye enne. Ne var burada? İdgam ma'al gunne. En na'budel as. Bak satı akıtıyoruz. Asnam. Rabbi inne. Bakın idgam ma'al gunne. Rabbi innehunne. Buraları tutuyoruz ve güzel oluyor. Rabbi, Rabbi değil. Rabbi innehunne el dat harfini akıtıyoruz. El, el, lel ne diye de okuyanlar olabilir. El lelne kesiran mi. Kesiran mi? İdgam ma'al gunne. Kesiran minen nas. Femen ihfayı yapıyoruz. Yarım yamalak yapmıyoruz. Femen tebi'ani fe in. Bakın gördünüz mü vurguyu? İşte makam böyle çıkıyor. Fe innehu minni. Bakın idgam ma'al gunneleri yaptığımızda çok güzel okumuş olacağız. Ve men asa, ve men diye tutmuyoruz. İzhar. Ve men asani fe. Hep yüksek tonajda okuyamazsınız. Asani hep aynı ses tonuyla okumayın. Ve men asani fe inneke gafurur rahim.
Evet. Bu ayeti de okuyalım. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Nefesiniz yetmeyebilir. İsterseniz parça parça okursunuz. İsterseniz güçlü bir nefes alarak okuyabilirsiniz. Tekrar alıyoruz. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrami Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nas. Evet, buraya kadar tek nefes okuduk. Ama siz tek nefes okumak zorunda değilsiniz. Estağfirullah, Bismillah. Fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzughum tehvi ileyhim verzughum mine's-semerati leallehum yeşkurun. Sadakallahul azim. Evet, bu derslerimiz böyle devam edecek. Gerçekten bu ayet-i kerimeleri de mutlaka bakın. Ya işimiz ne Allah aşkına? Mutlaka ezberleyelim. Zor bir şey değil ki. 10 defa oku. Parça parça oku. Aşırdır bu. Çok güzel. İnanın namazlarda okursunuz. Mevlitlerde okursunuz. Cenazede okursunuz. Anlamını da ezberleyelim. Gerçekten muhteşem bir anlamı var. Size okuyacağım anlamını. Buradan meal diyoruz. Estağfirullah, Bismillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İbrahim aleyhisselam şöyle dua etmişti. Rabbim bu şehri güvenli kıl. Beni ve çocuklarımı putlara tapmaktan uzak tut. Ne güzel bir dua. Evet. Rabbim putlar insanlardan birçoğunun sapmasına sebep oldu. Bundan böyle kim bana uyarsa, evet şuradan uçak moduna alalım.
Rabbim, putlar insanlardan birçoğunun sapmasına sebep oldu. Bunlardan böyle kim bana uyarsa o bendendir. Kim de bana karşı gelirse artık sen çok bağışlayan, çok esirgeyensin. Ne kadar hoş, ne kadar güzel bir dua. Bakın ne kadar nezaket dolu kıymetli kardeşlerim. Devamında buyuruyor ki İbrahim Aleyhisselam, ey Rabbimiz, ben zürriyetimden bir kısmını senin kutsal evinin Kabe yanında tarıma elverişli olmayan bir vadiye yerleştirdim. Bunu yaptım ki Rabbim namazı kılsınlar, insanların gönüllerini onlara meylettir ve çeşitli ürünlerden onlara rızık ver ki şükretsinler. Evet, tarıma elverişli değil, Yüce Rabbimizden rızık istiyor. Elhamdülillah. Evet. Devam edelim. Tabi video çekiyoruz diye hapşırmayacağız anlamına gelmiyor. Elhamdülillah. Rabbimiz şüphesiz sen gizlediğimizi de açıkladığımızı da bilirsin diyor. Ne güzel. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Evet, kalmaz. Yaşlılığıma rağmen bana İsmail'i ve İshak'ı armağan eden Allah'a hamdolsun. Şüphesiz Rabbim duaları kabul edendir. Evet, İsmail Aleyhisselam'dan sonra da İshak'ı armağan ediyor. Rabbim beni ve soyumdan gelecek olanları namazı devamlı kılanlardan eyle. Rabbimiz duamı kabul et. Rabbimiz hesap kurulacağı gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. Bunu da namazlarımızda yine her zaman okuyoruz. Son ayette de sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. O sadece onların işini bir güne erteliyor ki o gün gözler dehşetten dışarı fırlamış. Evet, şu an dünyada çeşitli zulümler oluyor. Bu ayet-i kerime de bizim gönlümüze ferahlık tutuyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ.
Sadakallahul azim. Bakın ve la tahsebenne, zannetme diyor. Tahsebennallaha, Allah'ı zannetmesinler, habersiz, gafilen, gafil, habersiz sanmasınlar. Neyden? Amma ya'melu zalimun. Zalimlerin ya'melu amellerinden. Sakın diyor Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanmasınlar. İnnemâ muhakkak yuakhiruhum, onları erteliyor. Liyevmin, o güne, teşhasu fihil absar. Onların işini bir güne erteliyor ki o gün gözler dehşetten dışarı fırlamış olacak. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün güzel bir sohbet, güzel bir ders oldu. Sizlerden istirhamım mutlaka bilmeyenler bu ayet-i kerimeleri ve izgale İbrahim'den başlıyor. Son ayeti de yine ezberleyebilirsiniz. Çok güzel, çok önemli. Bu ayet-i kerimeleri ezberleyelim. Ezberleyelim ki zihnimiz güçlensin, hafızamız güçlensin. Zor bir şey değil. Her şeye vakit ayırıyoruz. Diziye, filme, Allah muhafaza bir sürü şeylere vakit ayırıyor insanlarımız. Ama Kur'an'a gelince vaktim yok diyor. Rabbim bunun da hesabını sorar. O yüzden bu videoyu paylaşalım ki bir kardeşimize vesile olalım. Vesile olalım, hayra vesile olan o hayrı yapmış gibidir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepinizden Allah razı olsun. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimle. Mekke'den selamlar. Kabe'den selam ediyorum. Tavaf ediyoruz. Kabe'de namaz kılıyoruz, dualar ediyoruz. Sizleri de unutmuyoruz. Saygı ve hürmetle.